Kullanmasaydık, bu kavramlar hiç yan yana gelmeseydi ama maalesef böyle. Bugün de bundan bahsedeceğiz. Şiddet temalı bir açıklamamız olacak, sunumumuz olacak. Yine acıklı bir hikayeye dayanıyor. Yani 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nün çıkış hikayesi de 25 Kasım bu kadına yönelik şiddete karşı uluslararası dayanışma gününün hikayesi de çok acıklı. 8 Mart'ı o güne bırakalım ama bugün Dominik Cumhuriyeti'nde meydana gelen 3 kadın aktivistin Dominik Cumhuriyeti'nde diktatör tarafından katledilmesinin anısına Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilmiş bir gün. Yine bir katliam, yine bir işte kadın cinayetinden yola çıkılmış.
Yine fuhuşa zorlamak, cinsel ilişkiye zorlamak cinsel şiddettir. Ekonomik şiddette kişinin üzerinde hakimiyet kurulması, cezalandırılması ve yine tehdit edilmesi için ekonomik gücün ve üstünlüğün kullanılmasıdır. Kişinin çalışmasını engellemek, para biriktirmesini, yatırım yapmasına engel olmak, senet imzalatmak, ekonomik giderlere katılmamak ekonomik şiddet türüdür. Bu şiddet türleri içerisinde maalesef en az dile getirilen şiddet türü cinsel şiddet. Şiddete maruz kalan veya şiddet tehlikesi altında olan kişi neler yapabilir? Bunları düzenledik. 6284 sayılı kanuna göre derhal bulunduğu yer aile mahkemesine başvurarak bir koruma kararı talep edebilir. Mağduriyeti önlemek amacıyla hızlı bir şekilde karar veriliyor aile mahkemelerimiz. Yine kolluk kuvvetlerine, Cumhuriyet Başsavcılıklarına başvuruda bulunabilir. Kadın sığınma evlerine başvuru için belediyelere, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüklerine, Şiddet Önleme ve İzleme Merkezi'ne başvuru yapabilirler. Bu merkezler arasında en donanımlı olan ŞÖNİM. Başvuru yapılması halinde bizim baromuz da ŞÖNİM'le koordine halde çalışıyor. İş bulma desteği, psikolojik destek ihtiyacı, barınma ihtiyacı geniş kapsamlı olarak karşılanmaktadır.
Birleşmiş Milletler'in 1999'daki kararı ile her yıl 25 Kasım tarihi kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü olarak anılmaktadır. Kadına yönelik şiddet, kamusal veya özel yaşamda kadınlara fiziksel, cinsel veya psikolojik acı, ızdırap veren ya da verebilecek olan bir eylem, tehdit, zorlama, keyfi olarak özgürlükten, ekonomik gereksinimlerden yoksun bırakma olarak tanımlanmaktadır. Birleşmiş Milletler Kadınlara Yönelik Şiddetin Önlenmesi Bildirgesi, kadına yapılan şiddetin kadınlara yönelik toplumsal cinsiyete dayalı ve bir kadına sırf kadın olduğu için yöneltilen ya da oransız bir şekilde kadınları etkileyen bir şiddet olarak açıklamıştır. 1985 yılında Birleşmiş Milletler Kadınlara Karşı Her Türlü Ayrımcılığın Önlenmesi Sözleşmesi'ni imzalamıştır. Türkiye de bu sözleşmeye taraftır. Kadına yönelik şiddetle mücadelede kurumsal işbirliği ve eşgüdümün artırılmasına dair protokol, bakanlıklarımızın ortak çalışmalarıyla imzalanmış, 25 Kasım 2019 tarihinde kamuoyuna duyurulmuş ve ilgili kurumlara da iletilmiştir.